Burası ciddi bir müessese. Bakın. Hepinize arkadaşlar, ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Komik mi? Bugün arkadaşlar inanılmaz vücut değişimlerini izleyeceğiz. Oha diyeceğiz. Şok olacağız. Market ol. Bu şakayı yapmasaydım Burak. Şokla market. Bu şakayı Rıfkı bile yap. Rıfkı. İyi misin Rıfkı? Tamam. Tamam. Tamam canım. Bakalım arkadaşlar insanların vücudu nasıl değişmiş, böyle şişkoyken, benim gibiyken yani bir anda fit vücuda ulaşıyorlar. Nasıl ulaşıyorlar bunu izleyeceğiz. Teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup like attınız mı? Teşekkür ederim. Bakın like atmanızı bekliyorum. 1, teşekkür ederim. 2, teşekkür ederim. 3, 4, teşekkürler. Hadi videoya geçelim o zaman. Evet, 2020 diyor. Wow! Videonun başındayken wow! 45 kilo verdi bir anda ve kız inanılmaz güzelleşti. Bakın eski hali. Eski haline ben bakmam, yeni halde bana bakmaz. <gasps> Ağustos 2019. Ağustos galiba.
Maşallah.
80 kilo vermiş. Yani güzel. Oğlum bu ne lan? Allah affetsin, şeye benzettim. Twister dondurma var ya arkadaşlar. Hadi, hadi yapabilirsin. Ben sana inanıyorum. Senin inanıp da yapamayacağın hiçbir şey yok. İnanmak, yaşarmanın başarması. Teşekkür ederim. Evet, olacak, olacak, olacak. Azimlisin sen. Hadi azim çalışma mutluluk hadi. Doğum gününde bile pastayı yememek. Vay be. İşte bu, işte bu. Oğlum 75 kilo da kolay değil yani. İçinden bir tane daha senden çıkıyor. 190 diyor, 92'ye düşmüş şu an. Oo, gitgide vücudu şekil almaya başladı. Ama yağ sarkması olmuyor mu? Ben onu çok merak ediyorum. İyi arkadaşlar, yani o kilodan şu kilo düşmek başarı bence. Bundan nasıl bir şey çıkacak çok merak ediyorum. İzleyip görelim. O kilodayken de göbeği açık giymezsin ya. Hayır be. Hayır, inanmıyorum. Vallahi bak her şeye inanırım ama buna inanmam. İmkansız. Bu kadar fit olamaz. Deri sarkması kesin olur. Yani bilimselle konuşmayayım ama inanmadım. Ben buna, siz inandıysanız aşağıdan +1 yazın arkadaşlar. Ben inanmadım. Yani çok da kilolu bir hanımefendi değilmiş zaten. Yani fena da Ayrıntıyı yine yakaladım. Oradan cipsiyle yine geldi. Kardeşi ya da ablası. Ümitlerim, umutlarım. Neyinle oynadı? Neyle oynuyorlar la? Duygularımla oynadılar. Bu daha çok kilo alıyor ki. Aa. Evet, terliyor. Adam bedel ödüyor. Bedel ödendi.
Oğlum bu kas yapanlara çok acıyorum ama niye biliyor musunuz? Hiçbir şey yemiyorlar yani çok kısıtlılar. Tatlı yemiyorsun, ne bileyim.
Sadece et yani balık, o bu, yulaf bilmem ne, salata, domates, ot.
Yani hamburger yemiyorsun. Düşünsene, imkansız lan benim hamburger yememem.
That the thing? Or is the thing that's stopping you you? Excuses sound best.
Baban damat oluyor Rıfkı. Baban damat oluyor. Hayırlı olsun.
Four-star hotel, living my life to the fullest.
Bu nasıl bir azim ya? Ya sen nasıl bir azimli kızsın ya? Göte bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Ya Allah affetsin, Sibirya kurduna benzettim ama yani kötü anlamda değil. Sibirya kurtlarını çok severim. Çok mu zayıfladın sanki? Ha? Bir cılız oldun sanki. Bir de o sondaki hareket neydi canım öyle? Geriyi sarıp bir daha mı bakacağım sandınız? 2020. First pick off. Oğlum çok iyi lan. Evet şimdi bir delikanlı. Tam bir Cenk tipi yok mu bu arada? Serseri Cenk. Evet. Aylar geçtikçe kas yapıyor. Woo! Bayağı iyi oldu. Hayır onu yapma, onu yapma. Ben şu hareketi yapanlarda şeyi düşünüyorum. Şimdi mide o tarafta ya. Mideyi sıkıştırıp bir anda böyle blok bok düşecekmiş hissi yaratıyor bende yani. Kusura bakmayın arkadaşlar, midenizi bulandırdıysam teşekkür ederim.
Get my shirt, but she leave. I'ma need my shirt back.
<laughs> Teşekkür ederim. Oo, kocaman. Çok alakasız vücudu var ha. Tövbe bismillah, çıplak sandım, aklım gitti a**ına koyayım. <laughs> Vallahi çıplak sandım. Of, ince bel. Kalın bacak, ince bel. Eskisi, yenisi. Hadi bakayım.
Eskiden beni reddeden erkekler ne oldu lan?
Bayılacağım. Bayılacağım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben de şu an böyleyim, görmüş olduğunuz gibi. 3 ay sonra görüşürüz. Teşekkür ederim. Ben de gireceğim. Gerçekten çok azimli ve çok ciddi çalışan insanlar hakkını alıyor görmüşüm. Neyse, edebiyat yapma Burak. Sen videonun siktir git sonra. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sağdaki soldaki videolardan diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Tam kafamdan da kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanal kafa yapıyor. <laughs>